Huzura Doğru. Değerli izleyenler, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, e, insan e, tabii bir günah işlediği zaman, bir hata kusur işlediği zaman e, utanır ve bunun açığa çıkmasını istemez. Tabii şimdi zamanımızda öyle bir e, şey var ki e, insanlar işlediği günahlardan, hatalardan, kusurlardan da pişman olmuyorlar. Böyle öyle bir arsızlık var yani, bir imansızlık söz konusu. E, ne, ne olmuş diyor yaptıysam diyor mesela. Ben bu soruyu sorarken tabii normal insanlar <laughs> için soruyorum, onları dikkate alarak. E, normalde insan gizler yani hatasını, kusurunu. E, bunları kimsenin öğrenmesini istemez. Ama iyiliklerimiz de var, ibadetlerimiz de var mesela. Güzel şeyler de yapmışız. E, bunları da gizlemek gerekir mi yoksa bunları açığa mı çıkarmak lazım?
Radyoda, televizyonda ilan etmek lazım değil mi?
<laughs> Gazeteye ilan mı vermek lazım?
Nasıl yapmak lazım falan.
Evet.
Ee, şimdi e, kitaplarda anlatılırken ehl-i sünnet alimleri hepsini detaylı bir şekilde anlatmışlar. Çok güzel de misaller de vermişler. İbadetlerin doğru olması için nasıl yapılacaklarını öğrenmek ve öğrendiklerine uygun olarak yaşamak lazım. Bunu her Müslüman bilir. İhlas, gerek beden gerek mal ile yapılan farz veya nafile bütün ibadetleri Allah-u Teala'nın rızası için yapmaktır diye de tarif etmişler. Mal, mevki, hürmet, şöhret kazanmak için yapılan ibadette ihlas olmaz, riya olur. Bunlara sevap verilmez, günah olur, azap yapılır buyuruyor. Hatta İmam Rabbani Hazretleri, insan ve hayvanların bedeni dört şeyden yapılmıştır. Bunlar toprak maddeleri, su, hava ve hararet. Birbirine benzemiyor. Bu dört şeyin ihtiyaçları vardır. Bedendeki hararetten dolayı insan ve hayvanlar kendini beğenmekte, üstün görmektedir. Şehvet ve gadap kuvvetleri ve başka kuvvetler bu dört şeyden ileri gelmektedir. Şimdi ateş maddesi diyor. Hani biz hep topraktan diyoruz da sadece toprak değilmiş bu beden. Toprak, su, hava, ateş.
Bu dört maddeden yani.
Dört madde. İşte mizaç ilmi dedikleri de buradan çıkıyor zaten.
Evet.
Mesela top, ha, anasır erva.
Anasır erba.
Toprak maddesi ağırlıksa özelliği farklı oluyor. Ateş ağırlıklıysa. Ama bütün bunları İslam alimleri buyuruyor ki yani mizacın, yani ağırlık madden vücudunda ister toprak, ister su, ister hava, ister e, ateş olsun fark etmez.
Ateş olsun.
İslamiyet'in emrettiği şekilde aynı şekilde şey yapman lazım. Yani onları
Bunların hepsi kontrol altına alınabilir yani.
tabii tabii.
Evet.
Orta yolu bulman lazım diyor. Evet. Orta yolu bulman lazım. Şimdi e, ateş maddesi e, nefs iman etmeden önce İmam Rabbani Hazretleri bunu anlatıyor da devamında bir şey anlatıyor. Şimdi şöyle söyleyeyim. Şu dört maddeden enasır erbaadan bahsediyor ya. Şu nefis, bu toprak, su, hava, ateş. Bu nefis iman etmeden önce bu maddelerin hepsinin amiri konumunda. Bunları emri altına almış.
O yönetiyor yani.
O yönetiyor. Mesela e, toprak maddesi mizaç olarak aynı şekilde böyle ağır olur, tembel olur. Onu o konuda ya boş ver sonra namaz kılarsın ya. Ne acelem var ya. Hele otur bakalım. İki lafın birisi kıralım bakalım falan namazı geçittir buna.
Yat iki dakika uyu canım, ne olacak, bir şey olmaz falan.
Ha. Ondan sonra birisiyle şey yapacak, hırlaştıracak ya, ateş maddesini kullanır. Ya o adam senin önüne nasıl geçer ya? Ne biçim şoförsün sen?
O kim ya?
Nasıl nasıl sana sinyal çakıyor falan. Bu haddini bilsin şuna falan.
Ver gazı diyorsunuz. <laughs>
<laughs> Ya bunları kullanır. Bunları kullanır. Çok rahat kullanır, tamam mı? İman ederse, iman ederse tam tersini yapar. Ama bu sefer de bunlar bağımsız bağlantısız cumhuriyet olur. Onun için Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam küçük cihattan büyük cihada bunlarla da mücadele etmek gerekiyormuş. Çünkü yaratılışları ahmaktır. Yaptıkları şeyler böyle. Ama bu dört madde sebebiyle insan hata ettiği zaman hatasına ısrar etmezmiş. Hemen tövbe edermiş. Evliya-i kiramın hata etmesi, günaha düşmesi bu maddeler sebebiyledir. Nefs değil çünkü nefsi iman etmiş. Nefs öyle değil. Ne yaptım ki, yapmadım ki ya falan inkar eder, evet, tamam mı? O farklı bir durum söz konusu. Şimdi diyeceksin ki bu kadar şeyleri niye anlatmışlar, niye söylemişler? Bizim yaratılış itibariyle özelliklerimiz bunlar. Mesela ateş e, maddesi sebebiyle de e, övünmek. Mustafa Bey sen teheccüde kalkıyor musun? Bir kalk bakalım ne lezzeti var bunun. Ölünün körü. <laughs> Niye anlatıyorsun ki bunu? Hani bir hikaye anlatırlar ya. Adam mesela camide gündüzler hep böyle namaz kılarmış. İki kişi gelmiş. Birisi tanıyor onu. Vaktinde gelememişler. Caminin kapısından girmişler falan. Yanındaki yeni gelene demiş ki bu adam demiş burada her gün işte demiş beş vakit namazın dışında burada namaz kılar. O anda selam vermiş. Oruçluyum da bugün ha demiş, tamam mı? Ya sadece namaz kılıyor. <laughs>
Eksik tanımayın beni.
Peki tanımayın beni.
Evet.
Şimdi adam bir içki içmeye kalksa bir Müslüman ya kimse görmesin diye köşe bucak saklanır değil mi? Yani zina etmeye kalksa köşe bucak saklanır, gizli yapmaya kalkar falan filan. Yani yaptığı kötülüklerin bilinmesini, yalan söylediyse onun açığa çıkmasını istemez. Gıybet ettiyse işte onu kamufle eder, bilmem ne yapar falan filan. Bunların için çabalar. Görünmesin, bilinmesin, duyulmasın ister. ister. İşte onun için de din büyükleri buyuruyorlar ki böyle işlediğiniz günahları gizlediğiniz gibi yaptığınız iyilikleri de gizleyin.
Ya o kötülükler övülünecek haller değil. Ama ben iyilik yaptım. İyilik yaptın da arkadaşım kimin için yaptın? Ve kötülüklerden mesela kimin için sakındın? Eğer Allah-u Teala men etti, Allah-u Teala yasak etti diye sakınıyorsan mübarek olsun. Bunu da lüllüm etmenin, bize öyle derlerdi, ne demek bilmiyorum. <laughs> Yani ilan etmenin demek istiyorum.
İlan etmenin, duyurmanın
İlan etmenin, ilan etmenin, herkese söylemenin bir alemi yok. Tamam? Bir alemi yok. Allah-u Teala biliyor mu? E biliyor. Hani Veysel Karani Hazretlerinden birisi nasihat istemiş. Allah-u Teala biliyor musun demiş. E biliyorum demiş. Başkası bilmene gerek yok demiş. <laughs> Tamam. Allah-u Teala biliyorsa tamam. E, ve hatta büyüklerden bir zat da demiş, e, e, yaptığın günahlar falan. Demiş Allah-u Teala'nın seni gördüğünü hissediyor musun? Başkası görse ne olur, görmese ne olur? Onu hissettikten sonra zaten o dereceye gelince eli ayağı kesiliyor onların. Kıpırdayamaz hale geliyorlar. Çünkü her an Allah-u Teala görüyor. Her an görüyor. Hatta büyüklerden bir zat gelmiş demiş efendim içimde bir sıkıntı var. Bir talebesi. Demiş kabristana gitti. Kabir ziyareti yap. Gidiyor geliyor. Efendim diyor geçmedi. Evlat mı demiş yani kabristana git dedim. Gittim efendim diyor. O zaman zat ha diyor sen diyor bir parka girip dolaşmış, dolaşmış gibi yapmışım. Yani park ziyareti gibi olmuş seninki diyor. Evladım diyor bizim niyetimiz o değil diyor. Gideceksin bir kabrin başına oturacaksın. Diyeceksin ki bu da dünyadaydı, çocuktu, gençti, delikanlıydı. Bir sürü aynı şekilde o İmam Rabbani Hazretleri buyurdu dört madde toprak, hava, su, ateş onda da vardı, nefis onda da vardı. Uuu, bunun kafasında, kalbinde ne fırtınalar esti, neler neler yaptı, ne hayalleri vardı.
ne hayalleri vardı.
Ama şimdi toprak altında. Sen de böyle olacaksın. Bizim maksadımız buydu buyuruyorlar. Yani kabristana gitmeden maksat bu. Yoksa sen gitmişsin, hani şimdi Eyüp Sultan'da var, her tarafını ağaçlamışlar. Oralara şeyler de e, banklar da koymuşlar.
Banklarda koymuşlar.
Oturuyor, sigara içiyor. Bira içiyor adam mesela.
Halici seyrediyor orada.
Halici seyrediyor orada, tamam mı?
<laughs> Manzara eşliğinde.
E şimdi e buna o kabir ziyareti değil, ona bir tesiri söz konusu olmaz. E, dolayısıyla e, yaptığın iyilikleri buyuruyorlar din büyükleri kimin için yaptın? Allah için yaptın. E Allah Teala bilsin arkadaş. Başkası bilsin olur, bilmese ne olur? Hatta yine e, büyüklerden bir zat, evliyadan bir zat, aklen özürlü olanlara, e, onlara es, e, elbiseleri e, eskimişse yeni elbise alır, ayakkabıları eskimişse yeni ayakkabı alır, karınlarını doyurur, yedirir. Fakat akıl olmadığı için bunlar yeni elbiseyi bile tutar, cart diye yırtarmış. Ayakkabı yeni aldı, gider tam çamurun içerisine basar. Ondan sonra hatta bu zat taşlarlarmış karnı doyurduğu halde falan. Demişler ki efendim niye demişler buna böyle şey yapıyorsun ki, bunlar kadir kıymet bilmiyor ki. Kadir kıymet bilmiyor ki bunlar.
Boş, boşa gidiyor yani.
Minnet de etmiyorlar. Ya boşa gidiyor. Buyurmuşlar ki onlar bilmez. Ama onların bir sahibi yok mu diyor. Ana.
Onların sahibi yok mu?
Onun bilmesi yeterli.
Ben Rabbim için yapıyorum diyor. Onlar için yapmıyorum ki.
İyilik yap, at denize, balık bilmezse Halik bilir.
Tamam. Yarın mahşer günü Allah-u Teala diyecek ki bu kulum dünyada ne iş yaptı? E ya Rabbi senin aklın özürlü kullarına böyle yedirdi, içirdi, giydirdi falan. Muhtaç kullarına. Ha, muhtaç kullarıma. Kendisi muhtaç olduğu halde benim muhtaç kullarıma sahip çıktı. E şimdi kendisi muhtaç. Şimdi ona ben sahip çıkıyorum buyuruyor. Ne kadar günah var? yüz ton. Sildim. Sevabı yok. E yüz ton da sevap yazın. Bitti. O kadar yani. Dolayısıyla efendim işte ben şunu yaptım da ben bunu yaptım da falan. Ne gereği var ya? Onun aferin demesi. Çünkü kitaplarda anlatılırken buyuruyor ki hadis-i şerif de zikrediyor e, ehl-i sünnet alimleri. Orada e, insanlar böyle dünyadayken anlatıyorsun, anlatınca ya sen ne mübarek adamsın, aferin sana, aa, hakikaten el öpülecek adamsın ya, ayağı öpülecek adamsın falan. Tabii şiştikçe şişiyor ondan sonra, kibirleniyor tabii. Yarın mahşer günü efendim ben diyor şu kadar hayır hasenat yaptıydım falan. Allah Teala melekleri vasıtasıyla söyleyin ona. Evet yaptı. Ama o e, benim için yapmadı ki. İnsanlara dedi ki ben şu kadar medrese yaptım, bu kadar okul yaptım, bu kadar cami yaptım, bu kadar çeşme yaptım, bu kadar kuyu açtım falan filan. Şu kadar adamı doyurdum, şu kadar adam elbise verdim. İnsanlar da ooo dediler sen ne mübareksin, ne cömertsin, ne aynı şekilde yani ayağı öpülecek adamsın falan filan dediler. Karşılığını onlardan aldın. Benden ne istiyorsun? Ana, iflas etti adam ya. Gitti. Halbuki ağzına fermuar çekseydi, Allah için yapsaydı, ya yarın ahirette o yaptıklarının hepsi takır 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 ona geri dönecekti. Hem de sonsuz sonsuz. Hem de sonsuz geri dönecekti. Evet, onun için de e, onun için de e, Yahya e, Muaz e, Hazretleri bir gün ilaç içer de ilaç içtikten sonra hanımı odada biraz dolaşsa iyi olur diyor. Yahya e, bin Muaz Hazretleri diyor ki gezmeye bir sebep göremiyorum. otuz senedir hesap ediyorum, Allah rızası için olmayan bir harekette bulunmadım buyuruyor. Ya insan bunları hani okuyor, naklediyor. otuz sene ya Mustafa Bey. Ya, ya ben düşündüm şimdi okudum otuz sene, otuz gün, otuz gün de yapamam.
otuz saat.
Saat de bırak otuz dakika sonra. <laughs> Ya, ya Cenab-ı Hak ne güzel kullar varmış böyle. Diyor ki otuz sene, otuz sene diyor. Yani Allah için e, olmayan bir hareket için adım atmadım. otuz sene. Peki bunların bu halini niye açığa çıkmış? Niye açığa çıkmış? Ee, Allah Teala bizlere numune olarak göstermek için çıkarmış. Bunun için yapılan her işi insanların değil Allah Teala'nın beğenmesi rızası için yapmalı. Din büyükleri şöyle buyuruyorlar. İşlediğiniz günahları gizlediğiniz gibi yaptığınız iyilikleri de gizleyiniz. Muvaffak olmuş kimse diye yaptığının faidesini ahirette görene denir buyuruyorlar. Ya. Ya ben çok güzel hayırlar yaptıydım. Arkadaş neticesi ahirette iflas.
Muvaffak olamamış.
Olamamış.
Muvaffak olamamış. Onun için iyilikleri de gizlemek mi lazımmış? Evet, gizlemek lazımmış efendim.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, böylece bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerde devam edecek. Yeniden buluşuncaya kadar hoşça kalınız. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki: Affedin ki Allahü Teala da sizi affetsin ve şerefinizi yükseltsin.
Nefsül emr mertebesi vehimlerin zevaliyle, yok olması ile zail olmayan, yok olmayan vücut demektir. Nefsül emrde aynadaki suret mevcut değildir. Fakat tevehhüm ve tahayyül, kuruntuya düşme, hayale getirme itibariyle suretin husuli nefsül emri olur. Birincisi mutlaka nefsül emridir. İkincisi tevehhüm ve tahayyülün tavassutuyla nefsül emri olur. Nefsi emmare. Nefsi emmare eşyanın en cahilidir. Himmeti, gayreti kendini mahvetmeyedir. Nefsi emmarenin gayesi kendisi gibi bir kimseye bağlı olmayıp herkes ona bağlı ola. Ondan emrala, ona uya. Müziğin bütün dinlerde büyük günah olduğu Dürrül Müntekâ'da yazılıdır. İncil'in yasak ettiği müziği sonradan papazların Hristiyan dinine soktukları Zerkâni'nin rahmetullahi teala aleyh Mevahib-i Ledünniye şerhi beşinci cildinde uzun yazılıdır. Bozuk dinler kalpleri ve ruhları besleyemediği için müziğin her nevi çalgı sesinin nefslere hoş gelmesi, nefsleri beslemesi ruhani tesir sanıldı. Bugünkü Batı müziği kilise müziğinden doğdu. Bugün yeryüzünü kaplayan bozuk dinlerin hemen hepsinde müzik ibadet halini almıştır. Müzik ile her nev çalgı ile nefsler keyiflenmekte, şehvani, hayvani arzular kuvvetlenmektedir. Ruhun gıdası olan, kalpleri temizleyen ve nefsleri ezip haramlara olan arzularını yok eden ilahi ibadetler unutulmaktadır. Mekâtib-i Şerife'nin doksanıncı ve doksan dokuzuncu mektupları sonunda diyor ki: Şarkı, teganni çok dinleme. Sima kalbi öldürür. Nifak hasıl olur. Kalpte Allah sevgisini arttıran şiirleri çalgısız ve fasıklar olmaksızın dinlemek caizdir.
Müzik, her nevi çalgı, insanları alkolikler ve morfinmanlar gibi gaflet içinde uyuşuk yaşatmaktadır. Böylece nefsleri azdırarak saadet-i ebediyeden mahrum kalmasına sebep olmaktadır. İslam dini insanları bu afetten, bu sonsuz felaketten korumak için müziği kısımlara ayırmış, zararlı olanlarını haram kılmış, yasak etmiştir. Hasan Sezai Hazretleri. Vücudum mülkünün sultanı sensin. Muhakkak canımın cananı sensin. Bugünkü evliyayı anlatmaya, onun Resulullah Efendimize sallallahu aleyhi ve sellem yazdığı şiirle başlayalım istedik. Bugün serhat illerimizden Edirne'nin büyüklerinden birini anlatacağız. O aslında Edirneli değildir. Çünkü doğum yeri şu anda Yunanistan sınırları içinde kalan Gördes'tir. Doğum yılı ise bin altı yüz altmış dokuz'dur onun. Hasan Sezai, barbar Venediklilerin Gördes'i istilası sırasında İstanbul'a gelir on sekiz yaşında. İstanbul'da çeşitli büyüklerin dizi dibinde ilim tahsili görür. Ondaki ahlak ve yüksek istidat akranları arasından sıyrılması ve yükselmesiyle neticelenir. Susması, bakışı ibret, konuşması hikmet olur Hasan Sezai'nin. Bir müddet sonra Hasan Sezai Edirne'ye gider ve rüyada aldığı işaretle bir medreseye gider ve çeşitli hizmetlerde bulunur. Daha sonra hocasının vekilinin de vefatıyla dergâhın şeyhi olur Hasan Sezai. Hasan Sezai Hazretlerinin tevazuu pek büyüktür. Merhameti sadece insanlara değil, bütün yaratılanlaradır ki kimi zaman merhametini gösteren avucunda tuttuğu ve ısıtmaya çalıştığı bir küçük sakadır. O daha sonra birkaç haftalığına Mısır'a gider ve Gülşeni yolunda ikinci pir olarak kabul edilir. beş yüz bini bulan talebeleriyle muazzam bir ilim ordusunun başındadır o. Onun dilinde bütün müminlere ve devlet-i âliyeye dualar vardır daim. Kerametlerinden biri şöyledir.
Bir gün borçlular gelmiş, sıkıştırmaktadırlar Hasan Sezai Hazretlerini. Bu Allah dostuna karşı edep sınırlarını biraz zorlayınca o gelen alacaklılara sabretmelerini söyler. O anda avludan giren iki yabancıya hitap eden büyük veli, sizler çabuk bize gönderilmiş olan altınları şu alacaklılarımıza verin de daha fazla beklemesinler diye seslenir. O iki kişi yanlarındaki keseyi uzatırken Hasan Sezai Hazretlerinin bunu nasıl bildiğine hayretler içinde kalırlar. Alacaklılarsa bu açık keramet karşısında özür dileyip talebeliğe kabullerini isterler. Bu altınlar valinin büyük veliye gönderdiği hediye altınlardır ve kimselerin haberi yoktur bu ikramdan. Yine bir gün birkaç eşkıya nevaleleri düzmüş, ıssız bir yerde içki içmek için giderken Hasan Sezai Hazretleri ile karşılaşırlar. Hasan Sezai Hazretleri, herhalde gezmeye gidiyorsunuz. Heybenizdeki şişelerde ne var acaba diye sorar. Onlar buna hayret etmekle üzüm şerbeti diye cevap verirler. Hasan Sezai Hazretleri öyle olsun der ve gider. Eşkıyalar nevaleleri açıp birisi şarabı ağzına götürür götürmez hayretler içinde kalır. Evet, şarap üzüm suyuna dönüşmüştür. Peki nasıl olmuştur bu? Bunun sırrı alemcilerin üzüm şerbeti cevabına Hasan Sezai Hazretlerinin verdiği öyle olsun cevabı. Dahası duasıdır. Cenab-ı Hak bu nazlı kulunun bu sözünün hatırına şarabı üzüm suyuna dönüştürmüştür. Alemciler böylesi bariz bir keramet karşısında gider, tövbe eder ve talebeliğe kabul edilme şerefine erişirler. Allah dostlarından ve onun sevgili Resulü Efendimiz aleyhisselam'ın yüreği yanık aşıklarından olan Hasan Sezai Hazretleri buyurdu ki: Dünya itibarına aldanıp manevi yükselmeden geri kalmayın. Suret ve görünüşe itibar etmeyin. Zira görünüşteki itibar olsa olsa su üzerinde meydana gelen dalgaya benzer. Su üzerindeki dalganın devamlı olması mümkün müdür? Ve ona bağlanıp kalmak akıl kârı mıdır? Nifak, münafıklık içinin dışına uymamasıdır.
Kalbinde küfr olan kimsenin mü'min olduğunu söylemesi dinde nifak olur. Kalbinde düşmanlık olup dostluk göstermek dünya nifakı olur. Küfrün en kötüsü dinde nifak yapmaktır. Hadis-i şerifte Müslümanlara sözleriyle dostluk gösterip davranışlarıyla düşmanlık edenlere Allahü Teala ve melekler lanet eylesin. Ve münafığın üç alameti vardır. Yalan söyler, sözünde durmaz ve emanete hıyanet eder buyuruldu. Böyle kimse Müslüman olduğunu söylese, namaz kılsa da münafıktır. İnat ve mükabere hakkı, doğruyu işitince kabul etmemektir. Ebu Cehl ve Ebu Talip inad ederek Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem peygamber olduğuna inanmadılar, inkâr ettiler. İnat riyadan, hıktan, hasetten yahut tamadan hasıl olur. Hadis-i şerifte Allahü Teala'nın en sevmediği kimse hakkı kabul etmekte inad edendir buyuruldu. Hadis-i şerifte mü'min vekar sahibi olur, yumuşak olur buyuruldu. Vekar sahibi dünya işlerinde kolaylık gösterir. Din işlerinde sarp kaya gibi olur. Bir dağ zamanla aşınabilir. Müminin dini hiç aşınmaz.